Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili arkadaşlar, ses, yazım, noktalama bitti. Şimdi sözcük türlerine geldik. Sözcük türleri kocaman bir blok. Şimdi ben burayı geniş geniş anlatayım mı diye düşündüm. Sonra dedim ki yok dedim, dur. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Benim bundan tam 9 ay evvel çektiğim videolar vardı. Bence harika. Şu an üstünü çekebilir miyim bilmiyorum. Korkuyorum falan dermişim. Şimdi eğer ben abi bütün bu sözcük türlerini isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem buraya kadar olan kısmı, eylemleri şuraya koyuyorum. Buraya kadar olan kısmı tek bir videoda 15 dakikada halledeyim hocam diyorsan nereye olduğunu bilmiyorum. Yani şuraya, buraya, oraya, buraya nereye koyacaklarını henüz bilmiyorum. Bir tane kart koyacağız, tamam mı? Oraya tıkla, 15 dakikada bu işi hallet. Anlaştık mı? Bütün hepsi. Genel tekrar diye düşünebilirsin. Geç bunu. Hocam şimdi içeri girdik. İlk neyi alacağım? İsimleri. Sözcük türlerinden isimleri sana kaç dakikada anlatmışım? 30 dakika 35 saniye bütün fragmanlarıyla her şeyiyle. Burada duruyor. Onun linkini bırakıyorum. İsimleri tek başına bakmak isteyen arkadaşlar. Sıfatlara bakmak isteyen arkadaşlar için 52 dakika 26 saniye. Yuh, daha uzununu bulabilir misin? Zorlarsan bulursun. Evet. Sonra zamirler 28 dakika 38 saniye. Hadi bakalım yarışıyoruz. Gel vatandaş gel. Değil mi? Sonra zarflar 23 dakika 38 saniyede anlatmışız. Zarflara göz atmak isteyen, belirteçlere göz atmak isteyenler. Yine ben burayı gösteriyorum ama nereyse o. Belki de şurada bir yerde, belki de orada bir yerde, bilemiyorum. Sonra edat, bağlaç, ünlem. Kaç dakika abi? 19 dakika 31 saniyede de bunları halletmişiz. Güzel. Bütün bunlar bittikten sonra başka bir şey sunacağım size. Peki hata yapmamak için ne yapmak lazım? Düşmemek için. Genelde nerede hata yapılıyor? Hah, bir de böyle bir başlık oluşturdum. Sözcük türlerinde hataya düşüren 13 şey dedim. Bunu da 46 dakika 55 saniyede anlatmaya çalışmışım. Onu da oradan dinleyeceksin. Başka? Aramızda kalsın. ÖSYM'nin çıkmış soruları, telifi var. Tamam mı? Var. Kimse karışamıyor şu an oraya. Eskiden attığım için dokunamıyorlar. Ama yeni telif maddesinde dışarıdan paylaşım yapamıyorum. Eskiden olduğu için onun üstünden gidebiliyoruz. Orada yırtmış durumdayım. Çünkü elimdeki belgede onun izni var. Ama şu an yeni verdikleri belgede onun izni yok. O yüzden yenilerini çekemiyorum. Hazır eskisi var. Gidin sözcük türlerini orada koymuşuz işte. Koyduğumuzu ne yapın abi oradan? İzleyin. Tamam mı? Çıkmış sorular. Onun da linkini bırakıyorum. Mis gibi ya. Fıstık gibi koymuşuz oraya. Parasını ödemişiz. Gidin izleyin onu oradan.
Başka bir de abi canım sıkılıyor, gülmek istiyorum, gülerken de konuyu bir güzel bir pekiştireyim diyorsan film replikleriyle sözcük türlerini de anlatmışlığımız var. Yani şimdi kahretmesin. Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapmış olmanın haklı gururu diyormuşum. <laughs> Evet, Allah nasip etti. Öyle bir şey de yapmak nasip oldu. Onu izlemek isteyenler için de linki her nereye ise buraya bırakıyorum. Bütün bunların linklerini toplu halde bence açıklama kısmına da bırakayım. İçiniz çok çok rahat etsin. Bu videoların hemen, daha doğrusu bu videonun hemen peşinden sözcük türleriyle ilgili Ali Hocam çözümlerine zaten başlamış olacak. Ne diyorum? Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Paragrafı sevdiren hoca.